Hırsızlıktan yargılanıp serbest kalan hırsızlar adliyeden çıkarken polisin çantasını çaldı. Olay İstanbul Esenyurt'ta yaşandı. İki şüpheli hırsızlık suçundan adliyeye sevk edildi. Şahıslar adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Çıkarken elleri boş çıkmak istememiş olacaklar ki adliye polisinin masada duran çantasını da çalıp öyle çıktılar.
Selamında olan duvar.
Çantada polis memurunun cep telefonu ve cüzdanı da vardı. Olayı fark edince güvenlik kameraları izlendi ve gerçek ortaya çıktı. Şüphelilerden biri yeniden gözaltına alındı ve tutuklandı. Diğeri ise aranıyor. Burası ise Erzurum'da bir hırdavat dükkanı. Hırsızlar dükkanın duvarını kırarak içeri girdi. Önce gözlerine kestirdiklerini çaldılar, sonrasında ise geride delil bırakmamak için güvenlik kamerası ve monitörü de yanlarına aldılar. İşleri bitince de kırdıkları duvardan çıkarak kayıplara karıştılar. Polis şimdi hırsız ya da hırsızların peşinde. İstanbul Maltepe'de de hırsızlar iş başındaydı. İlçedeki bir oto tamirci hedefteydi. Hırsızlar tamir için bırakılan bir aracı otoparktan çekiciyle çaldı. Sahibi aracını almak istediğinde olay ortaya çıktı. Polis hırsızın peşine düştü. Hırsızın kimliği kısa sürede tespit edildi. Şahsın Sultanbeyli ilçesinde oto tamirhanesi işlettiği ve olayı kendisine ait çekiciyle gerçekleştirdiği belirlendi. yirmi üç farklı olaydan toplam elli altı suç kaydı bulunduğu belirlenen hırsız gözaltına alındı. Çalıntı araçsa Sultanbeyli'de bir viyadük altında plakaları sökülmüş ve üstü kartonla, tahtalarla kapatılarak saklanmış halde bulundu. Şüphelinin modifiye edilmeye uygun araçları aynı yöntemle çalarak bazılarını parçaladığı, bazılarını ise kendi tamirhanesinde eksiklerini tamamladıktan sonra şase numaralarını değiştirmek suretiyle üçüncü şahıslara sattığı belirlendi.